Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Toybox açıyoruz. O zaman videomuza Ç.
G. Lim.
Şimdi arkadaşlar böyle Toybox'larımız var. Böyle üçlü aldık. Hemen açıyoruz.
Aa,
Kutular seçelim böyle.
ben kesinlikle bir tane pembe seçeceğim.
Herkesin 3 tane kutusu olsun kendisine ait.
Tamam, ben sarıyı seçeceğim. Benim ilkim sarı.
3 tane kutu. Ben pembe alacağım.
Benim ilkim sarı. Çok sarı.
Ben bunu alacağım.
Ben bir de bunu.
Bir de bunu alacağım.
Bunlar kesin.
Benimkiler bu, bu ve bu.
Ben ilk önce bunu açacağım.
Seninkileri göster.
Benimkiler de şu, bu, ha, şöyle.
Tabii dik tutmayacağım çocuğum. Böyle tutacak. Bir dakika. Böyle tutacağım. Ben
Ben ilk önce bunu açacağım.
de ilk önce arkadaşlar pembeyi açayım.
Ben ilk önce açıyorum ha.
Havada açalım bence çünkü onlar da görsünler.
Bir dakika, ben içinden ne çıktığını
Sakızlarımızı şu tarafa koyalım Zeynep.
Tamam.
Herkes sakızını o tarafa koysun. Çöplerimizi de bu tarafa koyalım.
O zaman burada bir çöp var. Şimdi açıyorum.
Allah açılmıyor. Bir dakika, bana nazar değdi arkadaşlar. Hemen şöyle. Oo, hemen kutunu göster. Dur dur dur. Ben sana aç dediğimizde Zeynep açacağım. Bu tarafa koymuyorum.
Pembe. Şöyle.
Benim kutum böyle.
Arkasında da şöyle bir tane canavar var.
Ay bir dakika şöyle. Bir dakika. Heh, böyle. Bir de böyle. Toybox yazıyor. Hadi o zaman açalım açalım açalım.
Açalım. Ben
İnşallah hesap makinesi çıkar.
bundan o kadar çok umutlu değilim. Bu ne lan? Bu ne? Aa, güzel bir şey çıktı. Ana!
Şöyle bir şey çıktı.
Bana da böyle bir şey çıktı. Bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bence ben en son oyuncakları yapalım.
Cetvel çıktı bana.
Sen hep şanslı oluyorsun zaten de. Bana çok saçma bir şey çıktı.
Şöyle arkadaşlar cetvel.
Bana da top fırlatma aparatı çıktı.
Ben hemen bir bunu açacağım hemen.
Bana top fırlatma şeyi çıktı.
Tam bir dakika bunu bir açalım. Oo, bunu istediğim bu arada şekilde yapabiliyorsun. Ama benimkisi galiba üçgen.
Bir dakika ya, bu nasıl yapılıyor?
Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar.
Ma anlamadım.
Arkadaşlar. Ha, tamam 1, 2 buraya gelecek.
Bu sepetin böyle dönmesi.
7, 6. Şöyle, şu şöyle gelsin.
Aa, çok güzel bir şey çıktı.
Şöyle bir tane üçgen alacak arkadaşlar.
Bana da gol atan çocuk çıktı. Bak abla. Ya.
Bakayım, göster bakalım arkadaşlara.
Göster bakalım.
Şu insan. Böyle bir top. Bir de
Arkadaşlar benimkinde yanlış oldu. Tamamdır arkadaşlar, ben biraz daha bunu yapayım. Şöyle burada da bir tane olması gerekiyor.
aa, bana harfli harfli şey çıkmış sakız. Ne güzel işte. Daha birinci sınıftayım, harfleri öğrendim.
Bana işte böyle bir tane cetvel çıktı.
Çok güzel cetvel. Hadi şimdi.
Hemen çöplerimizi bu tarafa koyalım. Ver çöplerini. Ama şeyini bak, bak yok yok. Çöplerini bu tarafa koyuyorsun.
Ha doğru.
Bunu tamam, bunu zaten sen gelince.
Çöpe.
Şimdi hemen yine bakalım hangisini açsam.
Ben bu sefer şu abla sakızını al.
Arkadaşlar hemen Zeynep Ece sakızlarımızın hepsini buraya koyacağız.
Ben şöyle bir kutu açacağım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar hemen yorumlara kırmızı mı yeşil mi? Zeynep Ece için de sarı mı, kırmızı mı?
Ben de kırmızı mı sarı mı?
Hemen yazıyorsunuz yorumlara.
Ben bunu açacağım.
Ben de kırmızıyı açayım. Hepsi beraber kırmızıyı açalım.
<laughs> Evet. Aa, kırmızı içinden kırmızı kutu çıktı.
Aa, benim hiç görmediğim bir mavi bir kutu çıktı. Hemen sakızlarımı koyuyorum. Hemen göstereceğim arkadaşlar size. Ben hiç mavi bir kutu görmemiştim böyle. Hiç sallanmıyor.
Arkadaşlar ben de bundan çıktı. Arkasında da şöyle bir kutu çıktı.
Şöyle bir kuş ve benimki böyle.
Ben açacağım.
Açalım hemen.
Hadi.
Bu ne? Şöyle bir şey.
Bu ne? Allah kahretsin, yine kaykay çıktı bana. <laughs> Evde şu an Toybox'tan çıkan tam 3 tane kaykay. Ama bu sefer
Bana hiç, hiç çıkmayan şeyler çıktı.
bir şey diyeceğim. Abla bir şey fark ettin mi bunda?
Bana labirent çıktı.
Abla her seferinde farklı renklerde çıkıyor.
Ya bugün ben çok şanslı bir insanım.
Ne yapayım?
Yırtıldı. Sticker'ım yırtıldı.
Şanslıyım dedim yırttım.
Şöyle hemen sticker'ımı yapıştırayım.
İpini yine çıkarttım. Arkadaşlar ben bunu ipsiz kullanıyorum. İpini sevmiyorum.
Bir dakika ben bir göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir labirent.
Sonra en sevdiğim...
Bir dakika ben bir yapayım.
Abla baksana çok ağır.
Bir dakika ben bir yapayım.
Aa, ağaç labirent.
Şöyle. Bugün ben hiçbir şey yapamıyorum. Tamam böyle.
Umarım bundan
Ya bu müthiş bu arada. Arkadaşlar bunu böyle buraya koyuyorsunuz. Şöyle labirent olarak.
çok güzel. Hadi son kutularımızı açalım.
Şöyle inşallah görüyorsunuzdur.
Hadi son kutularımızı açalım.
Böyle bunu getiriyorsunuz.
Bak son kutum için çok heyecanlıyım çünkü çok ağır. Hadi açalım.
Hemen ben de açıyorum hemen son. Yine içinden.
Bana da mavi çıktı ama o mavilerden değil.
Yine kutumuz böyle mavi.
Aa, bana da sakız olarak labirent çıktı. Hayır bak ben senden çok mutluyum. Açabilir miyim? Şöyle kaslı bir insan ve bu çıktı.
Bir dakika beraber açalım.
Hadi çok şanslı olayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar size. Şöyle.
Benimkisi şöyle bir insan ve şöyle.
Kutumuz yine mavi. Açıyorum.
Açıyorum ben de. Aha zor açıyorum bir de.
Yine labirent. Yine labirent.
Bu ne? Bu ne?
Yine şöyle bir tane labirent çıktı.
Bir dakika bu ne?
Ne?
Bu ne be? Bir dakika.
<laughs>
Görmediğim bir şey çıktı. Kalem tıraş.
Şaka yapıyoruz. Yemin ederiz arkadaşlar kalem tıraş çıktı. Ve burada da silgi var.
Yaşasın!
Burada da silgi var.
Çok güzel. Senden ne çıktı?
Oha. Bana yine labirent çıktı. Bu sefer bana köpekli labirent çıktı.
Şurada bir tane sticker var.
Arkadaşlar bakın.
Ver.
Bakayım göster.
Kalem getireceğim. Şurada. Bir dakika kalem açmaya çalışacağım. Az uçlu bir kalem var.
Ay bunu hiç ben.
Ay bir dakika.
Bir dakika. Ben hemen şunu yine.
Açıyor vallahi açıyor. Ben bunu okula götüreceğim.
Oha. Arkadaşlar önünde açsana. Sesi duysunlar.
Şimdi şunu boyayacağım. Şurada. Acaba silgi de siliyor mu?
Bana siliyor gibi geldi ama.
Ben bunu okula götüreceğim. Silgi de siliyor. Bir dakika be. 2 dakika bir yere gidip gelebilir miyim? Neyse. Buradayım zaten.
Ben şunu da takıyorum. Ben şöyle.
Yavaş, ben şu an çok mutluyum. Yaşasın, ben bunu okula götüreceğim.
Yine şöyle bir tane labirentimiz çıktı.
Toybox'un şeyini takmayacağım ben.
Gösterir misin?
Kalem tıraş. Acaba içindeki çöpleri nereden atıyoruz? Oy, aa buldum.
Şöyle arkadaşlar. Bunu böyle labirent olarak şöyle
İçindeki çöpleri de buradan açıp atıyoruz.
çıkışımıza ulaştırıyoruz.
Benim size şöyle bir kalem açacağım.
Ve benim hemen size göstereyim.
Şuna bir bakabilir miyim?
Benden cetveller çıktı. 2 adet, bir tanesi maymunlu.
Geçelim.
Bir tanesi şöyle maymunlu. Bir tanesi de şöyle köpekli labirentler çıktı. Zeynep Ece, seninkisini göster. Senden neler çıktı?
Benden şöyle bir son açtım.
Kalem tıraş ve silgi.
Kalem tıraş ve silgi. Ve yine bir kaykay çıktı. Bir de gol atan şöyle bir çocuk, kale, bir de top çıktı.
Evet. O zaman videomuzu kapatalım mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Yani bu videoda
Kanalımıza
abone olmayı,
like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
bildirimleri açmayı da unutmayın.
Evet, onu da unutmayalım. Dın dın dın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Kitap yapacağım ben bunu.
Tamam. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.